Cümleten selamünaleyküm. Bugünkü konumuz arkadaşlar ev yapımı konserve. Öncelikle organik domatesleri alacaksınız. Tertemiz yıkayacaksınız. Biraz temizlik yapacaksınız. Odun ateşinde az bir yağ ile az bir biberle böyle kavuracaksınız. Sonra burayı gösterir misiniz? Uzmanı göster, uzmanı, uzman burada. Uzman, uzman bir yudum çaydan alsın, kahve bir yudum. Sonra pişmiş şeyi kavanozlayacak. Kavanozun kapağının yer olmasına dikkat edin. Öyle orada burada kavanoz kapakları olmaz. Yeni alacaksınız. Her gün değişecek. Sıcak sıcak kapatıp hemen kapatıp ters çevireceksiniz. Eğer mümkünse biraz daha kavanozla birlikte kazanda kaynatacaksınız. Sallama mallama değil, yılların aşçısı var. Kusuruma bakmayın. Kahve kafam iyi yaptı ondan. Afiyet olsun.